Lucas Leiva ile kiralık olarak anlaştı. Detayları Övünç Özlem'den alalım. Övünç.
Bir süredir, daha doğru, daha kesin bir ifadeyle yaklaşık bir haftadır Beşiktaş'ın temasta olduğu bir isimdi. Son iki gündür artan görüşmeler sonucunu verdi. Bugün akşam saatlerine doğru yaklaşık bir yarım saat önce Beşiktaş Lucas Leiva konusunda bir yıllığına kiralık olarak sezon sonuna kadar kiralamak kaydıyla anlaşmaya vardı. Hem Liverpool'la hem de Brezilyalı oyuncuyla kiralama bedeli vermeyecek Beşiktaş Lucas Leiva için Liverpool'a. Ancak oyuncunun ne kadar alacağı, sezon sonunda satın alma opsiyonunun Beşiktaş'ta olursa eğer ne kadarlık bir rakam üzerinden bu opsiyon olacağı henüz net değil. Sanırım en geç pazartesi günü bununla ilgili resmi açıklamayı yapacaktır Beşiktaş Kulübü ama bir kez daha üzerinden geçelim. Beşiktaş Brezilyalı orta saha oyuncusu Liverpool'un 27 yaşındaki orta saha oyuncusu Lucas Leiva'yı bir yıl kiralık olarak kadrosuna katmak için anlaşmaya vardı derken vermeyecek Beşiktaş Lucas Leiva için Liverpool'a. Ancak oyuncunun ne kadar alacağı, sezon sonunda satın alma opsiyonunun Beşiktaş'ta olursa eğer ne kadarlık bir rakam üzerinden bu opsiyon olacağı henüz net değil. Sanırım en geç pazartesi günü bununla ilgili resmi açıklamayı yapacaktır Beşiktaş Kulübü ama bir kez daha üzerinden geçelim. Beşiktaş Brezilyalı orta saha oyuncusu Liverpool
Lucas Leiva ile kiralık olarak anlaştı. Detayları Övünç Özlem'den alalım. Övünç.
Bir süredir, daha doğru, daha kesin bir ifadeyle yaklaşık bir haftadır Beşiktaş'ın temasta olduğu bir isimdi. Son iki gündür artan görüşmeler sonucunu verdi. Bugün akşam saatlerine doğru yaklaşık bir yarım saat önce Beşiktaş Lucas Leiva konusunda bir yıllığına kiralık olarak sezon sonuna kadar kiralamak kaydıyla anlaşmaya vardı. Hem Liverpool'la hem de Brezilyalı oyuncuyla kiralama bedeli